Merhaba dostlar, KriptoMeta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda KriptoMeta kanalımıza özel 1000 dolar havuzu olan bir etkinlikle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede bu tarz kazançlı fırsatlara, güncel airdroplara ve kripto ve borsalarla ilgili eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklamalar kısmındaki Telegram kanalına da gelerek bu tarz videosunu paylaşma fırsatı bulamadığım etkinliklere hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen videoya geçiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi KriptoMeta kanalımıza özel bir tane etkinlik kopardık. Bu etkinlikte 1000 dolarlık bir ödül havuzu var. Bu etkinliği FameEX borsası düzenliyor. Kanalımız abonelerine özel bir etkinlik. Sizler de bu etkinlikten 1000 dolarlık havuzdan faydalanmak için hemen videoyu izleyip bu etkinliğe katılabilirsiniz. Peki bu etkinlikte neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu etkinlik 12 Nisan ve 18 Nisan arasında. O yüzden sizler elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Hemen etkinliğin şartlarına geçelim. Bu etkinlikten kişi başı 5 dolar kazanabileceksiniz. Söylediğim gibi 1000 dolarlık bir havuzumuz var ve bu havuzdan pay almak için sizler buraya gelip kaydolmanız gerekiyor. Tabii kayıt işlemlerini gerçekleştirirken kanalımıza ait açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bıraktığım referans linkiyle gelip sizin buraya kaydolmanız gerekiyor. Sonrasında KYC işlemlerinizi tamamladığınızda buradan 2 dolar kazanacaksınız. 2 USDT kazanacaksınız. Onun sonrasında şöyle hatta gösterelim sizlere ve nasıl kazanacağımıza bakalım. Sizler videonun açıklamalar kısmındaki referans linkine tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfadan kayıt işlemlerini gerçekleştireceksiniz. Buraya gelip e-mail ve şifre belirleme işlemini yapacaksınız. E-mail'e bir kod göndereceksiniz ve dikkat etmeniz gereken referans linkine tıkladığınızda şurada gördüğünüz referans kodunun burada yazması. Söylediğim gibi bu etkinlik kanalımıza özel bir etkinlik olduğu için bizim referans kodumuzla gelip sizin buraya kaydolmanız gerekiyor. Onun sonrasında buradaki şartları kabul ederek Register butonuna tıklayacaksınız ve sizler buraya kayıt işlemini gerçekleştireceksiniz. Sonrasında KYC işleminizi de gerçekleştirdiğinizde buradan 2 dolarlık bir kazanç elde edeceksiniz. Hemen giriş yapayım. Nereden KYC işlemini gerçekleştireceğiz onu da göstereyim. Sonrasında geriye kalan 3 dolarlık ödülü nasıl kazanacağız ondan sizlere bahsedeyim. Evet, kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra bu sayfaya, ana sayfaya geliyorsunuz. Sonrasında profil simgesine gidiyorsunuz ve burada Basic kısmından sizler KYC işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Basic'e tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra Identification kısmını görüyorsunuz zaten. Bu Identification kısmında sizler tıkladığınızda kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını yükleyeceksiniz. Onun sonrasında kimliğinizin elinizde bulunduğu, ayrıca bir kağıda FameEX ve o günün tarihinin yazılı bulunduğu bir kağıt bulunduracaksınız. Her ikisi de elinizdeyken bir selfie doğrulaması göndereceksiniz ve bu şekilde sizler buraya KYC işleminizi gerçekleştireceksiniz. Bunun sonrasında buradaki 2 dolarlık ödülden sizler faydalanabileceksiniz. Onun sonrasında bir de 3 dolarlık ödülümüz var. Bu 3 dolarlık ödülü almak için de sizler buraya minimum 10 dolarlık bir gönderim sağlayacaksınız. Herhangi bir kripto varlığında 10 dolarlık, hatta 11 dolarlık bir gönderim sağlarsanız işimizi garantiye almış oluruz. Onun için de ne yapacağız? Hangi borsayı kullanıyorsak oraya gideceğiz. Oradan genellikle TRX gönderirsek daha uygun fiyata göndermiş oluyoruz. Şöyle cüzdan kısmına geliyoruz. Buradan Spot Wallet'a gidiyoruz. Sonrasında Spot Wallet'ta deposit kısmından sizler artık buraya TRX vesaire hangi kripto varlığını göndermek istiyorsanız uyguna buradaki kripto varlıklarından birini gönderebilirsiniz. Genellikle tercihimiz TRX oluyor. Neden TRX? Çünkü minimum fee ücretini ödeyerek buraya gönderim işlemini sağlayabiliyorsunuz. Hangi borsayı kullanıyorsanız. Sonrasında bunu spot kısmından USDT'ye çevirip buradan çekim işlemini sağlayacağız. Niye USDT'ye çevireceğiz? Şöyle fee ücretlerine baktığımızda çekim için burada fee ücretlerimiz yer alıyor. Bunlardan en uygunu şu anda Polygon ağında veya Solana ağında gelen parayı çekmek. Ama şunu söyleyeyim. Buradan minimum çekim için 10 USDT'nizin olması lazım. Yani ödüller yattıktan sonra çekerseniz sizin için daha karlı olacak. Çünkü 5 dolarlık bir ödül kazanacağımız için bu 5 dolarlık ödülü çekmek için 10 doların üzerinde bir bakiyemiz olması gerekiyor. Bu yüzden yatırdığınız parayla beraber ödül yattıktan sonra, zaten etkinlik bittikten sonra bu ödülleri bir hafta içinde, bir hafta 10 gün maksimum size gönderecekler. Bunun sonrasında sizler ödüllerinizle ve yatırdığınız parayı buradan çekebilirsiniz. Bundan daha düşük fee ücreti var mı? Şu anda Zilliqa var ama Zilliqa'nın çekimleri şu anda durmuş durumda. Eğer sizler ödülleri çekerken Zilliqa açılırsa, yani Zilliqa'yı gönderebilirseniz, onu da nereden göndereceksiniz sizler? Şu withdraw kısmına geldiniz. Withdraw kısmında sizler burada aşağıda Zilliqa yer alıyorsa sizler Zilliqa olarak çekebilirsiniz. Yer almıyorsa da ödülleriniz yattıktan sonra USDT olarak çekim işleminizi sağlayabilirsiniz. Polygon ağını seçersek 1 USDT'lik bir fee ücreti ödeyeceğiz. Bunun sonrasında buradan geri kalan bakiyemizi çekebileceğiz. Yapmamız gereken işlemler bu kadar basit. Sizler buraya geleceksiniz. Kayıt ve KYC işlemini yapacaksınız. 2 dolar kazanacaksınız. Onun sonrasında buraya 10 USDT değerinde, hatta söylediğimiz gibi 11 USDT değerinde bir kripto varlığını göndereceksiniz. Onu USDT'ye çevirirseniz değer kaybı yaşamazsınız. Sonrasında da ödüller yattıktan sonra buradan Polygon ağında çekim işleminizi gerçekleştireceksiniz. Hangi borsaya çekmek istiyorsunuz?
İstiyorsanız bunu çekebilirsiniz. Buraya gelip adresinizi yapıştıracaksınız. Onun sonrasında maksimum olarak kazandığınız bütün ödüller ve yatırdığınız para dahil buradan USDT olarak çekim işlemini sağlayacaksınız. Bütün gereken işlemler bu kadar. Bir de şurada Rewards kısmı var. Gelmişken onu da değerlendirebilirsiniz. Şöyle ona da bakalım. Rewards kısmında şuradaki Register to Win 1000 USDT diyor. Oraya da tıklayalım. Bu kısım bir çark etkinliği. Bu çark etkinliğinden de faydalanabilirsiniz. Sizler burada çevirme haklarınız bulunacak. Yaptığınız işlemlere göre sizler buraya kaydolduğunuzda bir çevirme hakkı, burada KYC işlemini tamamladığınızda bir çevirme hakkı, para yatırma 10 dolarlık bir para yatırdığınızda yine bir çevirme hakkı. İsterseniz şu dördüncü görevi de tamamlayabilirsiniz. 50 USDT margin işlem hacmi gerçekleştirirseniz buradan bir çevirme hakkı daha kazanabilirsiniz. Ama bunu yapıp yapmamak tabi size kalmış ama şu 3 görevi zaten tamamlayacaksınız siz. Onun sonrasında burada 3 defa çevirme hakkınız olacak. Şurada sağ tarafta görüyorsunuz zaten buradan çevirme hakkı kazanıp da çevirenlerin kazandığı ödüller burada akıyor zaten. Sizler de bundan da faydalanabilirsiniz. Belki şansınıza buradan diğer ödüllerden de kazanabilirsiniz. Ve bu 5 doların haricinde de buradan kazanç sağlamış olursunuz. Hadi 1 doları fee ücretine gitti. Sizler buradan 4 dolar kazandınız. Yani 80 lira buradan kazançlı çıkabilirsiniz. Bir de buradan da herhangi bir şey kazanırsanız o da sizin yanınıza ekstra kar olarak kalır. Söylediğim gibi bu kanalımıza ait, kanalımıza özel bir etkinlik. O yüzden geç kalmadan etkinlik tarihi içinde buradaki görevleri yerine getirerek sizler buradaki ödül havuzundan faydalanabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmından veya Telegram kanalına gelerek bizlere sorabilirsiniz. Bu sayede elimden geldiğince ben de sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.